Merhaba arkadaşlar. Şükrü, Çağrıhan, yeni ekip, yeni bir gün. Bugün ayın
Kaç
bugün ayın beşi, beşi diye atıyorum ortaya.
Bakalım. Dört dört.
Teyit ederiz. Dördü müymüş?
Evet.
Ayın dördüymüş bugün. dört Mayıs iki bin yirmi iki. Kuzey Ege'de turna peşindeyiz. Çağrıhan misafirimiz bugün. İstanbul'dan geldi. Aslen Trabzonlu kardeşim.
Merhabalar.
Bakalım nasıl bir gün olur. İnşallah keyifli, güzel bir gün olur. Bugün balık alıkoyacağız değil mi Şükrü?
Lazım abi.
Biraz lazım, siparişler var.
Lazım. İnşallah.
Yetiştirmemiz <laughs> lazım. İnşallah keyifli bir gün olur. Su biraz limoni arkadaşlar. Ona göre e, titreşimli veya sesli şeyleri tercih etmenizi öneriyorum. Bize rastgele adım adım göreceğiz bakalım.
Rast gelsin inşallah. Abi rast gelsin diyoruz.
İnşallah. Hadi bakalım. Evet, bir şey aldık arkadaşlar. Kasna. Oo. İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Çok iyi. Şimdi hayvanı. Evet. Gergedan kelebek. Yavrum benim. Hadi bakalım. Teşekkürler güzellik. Vallahi bayağı var. Hop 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 dur.
kırk beş elli santim var herhalde. Hadi bakalım yürü. Evet. Yes. Çok güzel kafa atan bir şey ama küçük. Çok güzel kafa atıyor. Bakalım turna mı kasna mı? Ah. Yine kasna. <laughs> Efendim abicim. Vallahi ikinciye kasna tutuyorum şu an. <laughs> Vallahi ilki elli santim falandı, şu anki yirmi yirmi beş santim falan. He, köprünün hemen altındayım. Siz bilirsiniz, biraz da buraya atalım, sonra yukarıki yerlere geçeriz isterseniz. Orada bir şey yoksa. Tamam. Tamam, hadi görüşürüz. Ekip arkadaşlarımızı çağıralım. Evet, yine gergedan, yine kelebek, yine kasna. Turna ararken bunlar denk geliyor ama yapacak bir şey yok şimdi. Yavrum lütfen çırpınma. Seni güzelce bırakacağım. Ha, erkek. Erkek spermlerini bırakıyor. Acele etme be oğlum, dur. Bırakacağım ben seni, dur. Dur oğlum, dur sen, dur dur dur. Evet. Evet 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 evet. Haklısın. Üçlü kanca niye kullanıyoruz ki, değil mi? Hadi git bakalım. Hop. Evet, Şükrü L R F ile ilk kasnasını aldı. Yaşasın.
O beş var.
otuz beş kırk vardır. Güzel.
Güzel boy değil mi? Alalım.
Güzel. Kasnanın şeyi yalnız şu an. Üreme zamanı.
Aa.
Hı hı. Bizim bölge için üreme zamanı şu an. Aman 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 aman. Şeyin yok mu pensin?
Vallahi.
Sıkı tut. Maketi eline gir.
Sağ ol abi. Takip
Kasna kasna dedin. Sonunda aldın Şükrü. Nasıl hissediyorsun?
hissediyorum abi.
Şükrü iyi hissediyorsa biz de iyi hissediyoruz. Artık turna peşine gidebiliriz. <laughs> Bırak bizi gidelim turnaya.
Evet, şöyle ilk kasnamız. Hadi koç.
Hoppa.
Tam şurada vurdu ya kıyıda.
Ya su berrak olsa, su temiz olsa çok daha güzel olacak da. Bilmiyorum ki.
O var ya, iyi direndi ha. İlk vuruşuna çok güzel direniyor.
Kasna güzel kafa atar diyorum ya. Atçek'te kötü gün dostudur kasna ya. Güzel bir kasna meran olacak. Canın sıkıldı mı git oraya takıl yani.
Bak hiç abartmadan söyleyeceğim. Hepsi çıkarttım, bunu taktım. İlk atışım.
Bırakın bu mevsi artık ya.
Vallahi ya.
Bırakın bu Mepps işlerini.
seksen, sekiz yüz yıllardan
Şimdi arkadaşlar bir sonraki noktamıza gidelim. Orada şansımızı deneyelim. Öyle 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 öyle. Tamam mıyız? Şükrü bırakamıyor burayı şimdi. <laughs> Rüzgar avantajımızı da kullanarak. Hoppa. Yosun, ot. Acayip dolu yani. Yani yosunlarda. Ne oldu? Vurdu mu? Neydi?
Hasta gibi vurdu ya.
He.
Hemen çıkmasın.
<laughs> Kasma böyle vurur.
Hasta gibi.
Geçen yine bir kasna vurdu bana. Adımı unuttum. Ya nasip. Haydi bakalım. Uuu. Şimdi buraya belibotla girilmez mi abi? Baksana şuraya ya, değil mi? Sazlıkların önünü yokla dur. Aldı aldı. Kepçe mi?
Aynı bekle.
Kepçe arabada. Bagajda, araba açık. Kepçeyi getiriyoruz, kepçeyi. Şükrü yetiştir kepçeyi ona. Kepçeyi getiriyor. Çabuk lan. Evet. Çağıran kardeşimiz şey aldı, inşallah turnadır. Turnaya benziyor. Bakalım yanına gidelim.
Afiyet olsun. Turna mı? Çok da zor bir yer ya. Turna mı Çağran? Çok güzel be. Alabileceğiniz mi?
Abi çok gözüküyor ya. Biraz dinlensin abi, çok güzel bak.
Dur dur dur.
Hadi
Bakayım.
Şeyden çekiniyorum abi, dallardan.
Çok güzel baksana.
Oo, boyut çok güzel dostum.
Dallardan kesecek diye ipi. Dallara çok sürttü çünkü.
Seninki kalın.
Sazlar bir şey yapmaz abi ya.
Şükrü eğil biraz daha. Sok suyun içine, sok suyun içine abi. Sen sok suyun içine. Heh. Getir abi sen onu yavaşça.
Şuradan getiremiyorum ki abi. Aradan.
Evet, güzel sahneler bunlar. Oo, ucunda duruyor vallahi. Hayırlısı, nasibinde varsa. Geldi mi? Lan, lan altına oğlum, altına.
Dur dur dur.
Yetişemiyorum ki abi oraya, baksana.
Tamam sen öyle dur. Çağran sen hafif hafif geri git. Kafayı sok. Aynen işte bu. Ekip çalışması.
İşte bu be.
Tebrikler kardeşim. Çok güzel boy.
Oy.
Hemen mezuramı çıkarıyorum.
Söyleyeyim mi abi?
Evet, tahminleri alalım.
yetmiş beş.
Çağran.
Abi dur bakayım.
Ben yetmiş beş diyorum.
Ben de yetmiş sekiz.
Çok güzel boy.
yetmiş beş yetmiş sekiz. Ben bir görmeden söylemeyeceğim. Tecrübe. <laughs> Aman aman oğlum sakin. Abi seksen diyorum. Lan lan lan. <laughs> Nasıl biliyor bak su ne tarafta. Yatır bakalım. Babayı görelim neymiş. E,
Abi yetmiş beş bu.
aha.
yetmiş anca mı?
yetmiş beş lan.
Baba.
Sen kaç demiştin?
Seni tebrik ediyoruz abi.
<laughs>
Sen kaç demiştin?
yetmiş sekiz.
seksen dedim, ben kaybettim. Tebrik ediyorum.
Orta atış yaptı ya.
Beni kasnadan
Tebrik ediyorum kardeşim.
Teşekkürler.
vazgeçtirdin abi, tebrik ederim.
Evet, çok şükür ya.
Turnaya geliyorum şimdi.
<laughs> Tebrikler, hadi bakalım.
İlk atış da buraya.
Güzel bak. Vallahi.
Bence hemen deneyin.
Burada oyalanacağız zaten. Şu an en ihtimali yüksek yer burası elimizdeki. Diğer taraflar kasna ve turna karışık. Bak hemen ne yaptı elim görüyor musun? Kol, şeyine soktum sadece.
Nereye soktun abi?
Sadece solungacının oraya daha ilk şey.
Hadi ya. Abi vardı kripur ya.
Öyle.
Şey yapar.
Olur mu ya? Onu ölçecek.
Yalnız, yalnız burada kepçe çalışması olmasa o balığı almak çok zor.
Tabii canım.
Dur abi hemen kepçe.
Bu da güzel. Kepçemiz hazır olsun abi.
Evet, sıradaki kepçeci.
E şu balık benim.
Of. Yavrum biraz e, sen eğlen, ben eğleniyorum zaten. Sen eğlen biraz da. Of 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 of.
Kepçe nerede?
Özlemişim ben.
Geliyor abi.
Ha, onda sahte takılı.
Getirin abi. Alta giriyor, alta giriyor. Girme, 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 girme.
Sokma.
Kepçe nerede?
Geliyor bir dakika. <laughs> Dur, kafası dışarıda olmasın. Şey, öbür öbür yem takılı ya.
Abi kaçacak. Kaçıyor, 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 kaçıyor.
Az kaldı.
Dolandırdı da.
Burada maalesef.
Kaçtı mı?
Hadi ya.
Olsun, hadi nasip. Evet, Çağrı'ndan, Şükrü'den sonra bakalım sıra bizde mi? Oho. Yine bücür. Yavaş yavaş kayma. Oho. Oho. Vur baba vur. Vur. Sen bu tarafa geç. Ucundadır, kanca çok küçük. Sok suya sen onu. Bakalım. Güzel kalama alıyor ama hop.
Ya maşallah. Güzel. Değil mi? Vibrasyon değil mi?
Benim ilk yaptığım acemilik yemlerim bücür. Leblebi gibi bir yem. Her şeyi tutuyor. <laughs> Şöyle taktım onu, geldi. Her an çıkabilir, ben az geri gideyim. Heh. Yes. Yes yes yes. Abi kepçede arkadaşın oldu mu işler kolay oluyor. Tek olsaydım yüzde doksan kaçırırdım. Sağ olasın.
Maşallah güzel bayağı.
Güzel güzel. Aynen. Yeme bakar mısın? <laughs> Hemen fotoğraflayayım onu.
Teki, teki nedeni.
Muhtemelen. Dur lan, sakin ol. Dur. Ya gidi ya. Deli bu ya. Deli deli. Bir de o tarafa dön bari be. Şunu tutsana sen bir.
Evet abi.
Dön şu tarafa. Heh, heh. Dur, dur lan. Dur bir tane resim. Lan bir dur, bir dur. Bir dur, bir tane resmini alayım, bir tane. Güzel boy. Evet. Şimdi bakar mısın nerede duruyor?
He.
Küçük müçük ama iş görüyor be. Çağıran.
Yani abi yani güzel küçük yerlere de
Tabii canım.
bayağı güzel atlıyor demek.
Titreşsin yeter abi. Evet. Güzel be. <laughs> Hmm. Resim alabilecek misin bana?
Tabii abi.
Dur.
Şunları
Şunu şöyle bir koyalım.
şu şeyi çıkaralım abi.
Evet. Günün ilk turnası. Tamam mı? Evet, karşıya geçmeyi deneyeceğiz bakalım. İnşallah kayıp suyun içine gitmeyiz. Şey, kenara çekiver biraz da.
Ne?
Şeyleri, balıkları.
Ya ben öyle basarım.
Bir tanesi hareket ediyor hala. Tam söndüremedik herhalde. Ay, neyse. Evet, sabahtan beri üçüncü noktamız. Üçüncü noktaya dinamit atmışlar herhalde. Kurbağa ve kaplumbağadan başka bir şey yok. İlginç. Normalde güzel bir kasna noktası burası ama. Şükrü, nedir durum? Abi kurbağa ve kaplumbağa dışında bir şey yok ya. Çok ilginç. Sanki taramışlar suyu yani. Balık yok bir tane. Yüzen de görmedim.
Ben oynak bile görmedim.
Hiçbir şey yok. Normalde kasna yatağı burası ya.
Acaba sıcak. Volkan abi.
Hey.
Tarlası yanmış çiftçi gibi duruyorsun ya.
Sizi bekliyorum. Atmayacağım. Önce lan lan lan. Şükrü.
Asansör.
Asansöre binmeyin. Asansör çalışmıyor.
Yok bende bir şey.
Kalama sesine uyandım var ya, uyuyordum resmen. Evet, Çağrı günün ikinci balığını aldı. Güzel de bir şey gibi değil mi Çağrı?
Sabahkinden büyük değil sanırım ya.
Değil mi? Bir metrelik bir balık istiyor Çağrı ama nasip olmadı.
Bana öyle geliyor.
Olsun.
Ben kepçeyi uzatabileceğim mi?
Çok hazır kepçe. Çok kısır bir gün olmasına rağmen.
Yanıma gelebileceğim mi?
Soluna mı geleyim?
Solum daha iyi olur gibi.
Bak.
Uzat onu istersen abi.
Dur bakalım şimdi buradan suya düşmeden getirebileceğim.
Alta girmese iyi. Balığı gördün mü?
Gördüm. Ha, çok büyük değil. Getir getir getir.
Bak mı?
Aha. elli elli beş, kırk beş elli. Kaçtı mı? Hop aldık. Hoppa. Oley be. Tebrikler kardeşim.
Sağ olasın abi.
<laughs> Güzel.
Eyvallah.
Ya bu silikon çalışmaması mümkün mü abi ya? Şunun güzelliğine bak ya. Bayram şekeri, bayram. <laughs> Tebrikler dostum.
Sağ olasın abi.
Oo, var yine ya, elli elli beş var. Güzel.
He.
Hı hı. Aynen.
Gayet güzel.
İyi, çok
Yüzde bir çabuk çabuk çabuk.
Çabuk çabuk çabuk. Evet. dört Mayıs iki bin yirmi iki turna avımız, takipçilerimiz Çağrı, Şükrü, artık dostlarımız, kardeşlerimiz. Güzel bitti. Günün kahramanı Çağrı'dı. O da amacına ulaştı.
Aynen.
Güzel oldu değil mi dostum?
nasip iyi denk geldi. Bir dahaki bir dahakine metrelik olur inşallah.
İnşallah bir metre de nasip olur. Bir dahakine. İnşallah. Şükrü Fert. <laughs> Bir daha uykusuz gelme, tamam mı?
Ben uykum var abi. Yat, yattım uyudum ben.
Akşam suyunda Şükrü çalışamadı.
<laughs> Aynen.
Kamera arkasında hep arabadaydım. Hiçbir şey yapmadım.
Aynen. Kamera arkası görüntüler atayım o senin düştüğünü.
<laughs>
<laughs> Evet, herkese rastgele inşallah. Ee, bir sonraki avda görüşmek üzere diyoruz.